Misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Evet, bugün saçma şeyler yapacağız. Oyun donuyor. Neden donuyor bilmiyorum. Bu hoş ağaçtan keselim birazcık. Ay, hastayım ya. Hasta hasta video çekiyorum. Biraz like gelsin. Tamam mı arkadaşlar? Neyse, konuşmayı kestim. Bugün bir Minecraft serisine başlıyoruz. Minecraft serisini kısa tutacağım birazcık. Arada sıra arkadaşlarımla da oynayacağım. Ama çoğunlukla tek oynayacağım yani. Biraz donuyor ama idare edeceğiz artık yani. İlk hedefim ev yapmak. Ama önce bir balta yapalım ya. Bayağıdır video atmıyorum. Farkındayım. Ama yapacak bir şey yok yani. Şöyle kılıca gerek yok. Taş kasarız. Baltayla kazma yeter bize ya. Şunu alalım tekrardan. Bir daha üretemem. Oyuna ses vermemiş miyim ben? Evet, oyuna ses vermemişim. Şimdi oldu. Tahta ver bana. Ağaç ev yapmayı düşünüyorum. Ama ağaç ev yapmayabilirim yani. Benim huyum bu. Çok hızlı fikir değiştiriyorum. Ama güzel düz bir alan bulmam lazım. Burası geceleri çok değişik bir yer oluyordur bence. Ay, boğazım ağrıyor ya. Hadi bakalım hadi. Buluruz güzel bir yer. Aa, şurada inekler vardı. Biraz da taş lazım bana. Neyse, karşıya geçeyim o zaman ben. Şurada güzel bir şeyler var mı bakalım. Boğulmuş oluşum yok mu ya? Oh, bug'a bakın arkadaşlar. Şu an kum tepede. Ya hak ağzına sıçayım, öldük. Ya, ölmedik de işte canımız gitti. Biraz taş kasalım. Taş kazma yapmamız lazım. Taş balta, taş kılıç. Yani demir bulamayacağımız için şimdi en başta biraz taş. Ne diyorum amına koyayım ben ya? İşte taş kasıyoruz, bu kadar basit.
Evet evet, güzel güzel. Oyuna biraz heyecan katmak için akşam ev yapmayacağım. Yani ev yapacağım, eve girmeyeceğim, yatağa girmeyeceğim. Akşam full dışarıda olacağız. Evet, okçular çok olacak. Ama bu bize koymaz ya. İçinden geçeceğiz hepsinin. Hı hı. 25 tane taş yeter mi acaba? Dur. Acaba mağaradan ev mi yapsak? Evet, şimdi giderken mağaradan yapalım. Çünkü bir de şeyin altına da kazacağız ya, yerin altına. İyi olur ya, bak bir de göl kenarı bizimki. Güzel de gidiyoruz yani. Arkayı bir kat daha geniş tutarım. Yatağa koyduğumda kalktığımda bug'a girip ölmesin karakter. Şuradan genişletmeye başlayayım ya. Korktum lan. Evet. Şöyle üstten de kıralım birkaç tane. Yani 3 tane yeter üstte ya. Aynen şöyle gideceğiz. 3 tane daha kıralım şuradan. Aga kuma geldi ya. O kadar eve önem veren biri değilim ama evim kötü olursa evde yatmam falan filan işte. Taşak geçiyorum tabii ki de. Ev evdir yani. Evet, kılıcımızı yaptık. Odunumuz mu yok? Evet. Balta, kazma, başka ne lazım? Bak chest lazım olur. Fırın da yapalım bir tane. Bu ne? Körük. Ne işe yarıyor lan körük? Körüğü bilmiyorum lan ne işe yarıyor. Yeni gördüm. Şundan yapalım bir tane. Birkaç tane yap ya. Lazım olur bu. 12 tane de şundan yapalım. Evet, zaten evimiz burası olacak. Şimdi bunu oradan kaldırmamıza gerek yok. Bir de demir olacak elimize, nasıl hızlı kasarız. Sandıkları da şuraya atarız şimdi ya. Şunu alalım elimize. Bu kırılana kadar. Cimriyim biraz ya. Bundan sonra bir kat aşağı götüreceğim. O basamakları o yüzden yaptım. Lazım olacaklar. Üstte kum var, onları gördüm, o yüzden olmaz. Neyse arkadaşlar, ben evi bitireyim. Öyle videoyu başlatayım. Ah, kırıldı. Ya da beraber mi bitirsek ya? Bilemedim. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurayım ya. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Zaten size bir saniye bir gibi gelecek ama bana birkaç dakika.
Böyle bir şeyler yaptım.
2 tane de kömür buldum. 8 tane meşale çıktı 2 kömürden. Şu kapıyı şöyle yaptım. Şöyle güzel oturalım. Evet evet. Burası da bizim yatak odamız olacak. Maden edeceğiz. Yukarıda 2 tane inek vardı. Onları kestim. Toplam 4 et çıktı.
İskelet var ya. Yapma be. Tabii kömürümüz kalmadığı için odun pişireceğiz. 4 odun 4 eti pişirir mi? Bakalım. Aga zombiler kapı kırıyor ya. Akşam oldu değil mi? Üstü açık ev yapmışız, ne kadar güzel. Şuradan taş ver bakayım. Aa, creeper. Taşak mı geçiyorsunuz lan? Creeper var. Bak o creeper buraya gelmesin ya. Evimizi patlatır vallahi. Evimiz değil de aslında. Mağaramız. Etimizi alalım. Odun kalsın içinde, zaten bir şeyler pişireceğiz. Al şunları, eti al. Basamakları da al. Evet. Tabii evin tamamını bitirmedim siz de görün diye. Şöyle şuralara şunlardan koyacağım. Biraz şekil olsun. Ne oluyor lan? Altıma sıçtım. O ses ne lan? Sesi duydunuz mu? Oha. Bir korku var şu an, çıkamıyorum. İlerideki creeper'ı alalım. Zombi mombi yok değil mi? Tamam, yok. Creeper Bey, gelin bakayım buraya. Mürekkep balığı varmış aşağıda. Buna biraz yaklaşıp patlatalım. Aferin. Öldürdü onu da. Bir şey çıkmamış buradan. Gidelim o zaman. Lan çık çık. Bismillah ya. Evi nereye yaptık oğlum biz? Çok berbat bir yer. Okçu sesi geliyor. Hah, gördüm. Gel sen şimdi naneyi yemedin mi? Aa, vuruyor. Oo, iki kişiler. İlkini aldım. Gel sen de bakayım. Lan ağzına vurdum. Vurma vurma. Evet. Şimdi kemik tozumuz oluyor. Yapabileceğiz mi? Kemik vermedi. Ok verdi. Oku alalım. İki canımızı götürdü. Karakter hiç acıkmadı koşmadığım için. Lan bunları alamıyoruz mu? Aga be.
Bak boğulmuş oluşumlar. Bunların bir evime girdi az önce, onu da öldürdüm söyleyeyim. <gasps> Ne yaptım ben? Aga ben bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim. Oha! Ne oluyor lan? Mızrak fırlattı kafama. Gel sen gel gel. Sen kime mızrak fırlatıyorsun lan? Göte bak. Şu mızrağı bana fırlattı. Ağzına sıçtım ya. Sabah da oluyor. Bakın bir daha kömür bulduk. Bu sefer çok çıktı, iki tane değil. Şunları baltayla keseceğim şimdi. Tabii oğlum, siz benim kadar zeki değilsiniz. Kumun baltayla kesildiğini bilmiyorsunuz. Ama öğrendiniz. Evet, öğrettim size kumun baltayla kesildiğini. Ne diyorum lan ben? Neyse işte. Öyle. Güzel. Sabah oluyor şimdi, zombiler yanacak. Onların çiğ etlerini yesek mi? Yok, yemeyek. Lazım değil o bize. Evimize daha da güzel bir aydınlatma yapabiliriz. Ama mağaraya değil, evimiz dedim. Orası bizim mağaramız. Biz de aynı ilkel yaşam tarzlarında bir şeyler yapıyoruz. Ne diyorum lan ben? Konuşmayı unuttum. Hep sizin suçunuz. Neyse. Evet, devam edelim. Bugün bir ev yapacağız. Sonra ev işte ya, bildiğimiz ev amına koyayım. Ne uzatıyorsunuz? Ben uzatıyorum aslında ama çaktırmayın yani. Ay. Buradan güzel kömür çıktı. Kaç tane topladık? 23 tane. Bu 23'ün de meşale yok lan, 23 tane meşale. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Evimizi nasıl da tanıyoruz? Çünkü kırık taş. Burada bir tane daha boğulmuş olması lazımdı. Evimize girelim önce. Evi taşıyacağımız için. Şimdi bunun içine kumu at, bunu at. Bu da işe yaramaz. Ok da kullanmıyorum ben ya. Çok salağım. Bunun içine hiçbir şey atamıyoruz. Bir taşımız var aslında. Güzel bir ev yapabiliriz. Ama biraz daha toprak kasacağım. Bundan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Şimdi tekrardan devam edelim ağaç kasmaya. Çık lan. Baltayı alalım. Evimin bir kısmını bundan yapacağım. Bir kısmını diğerinden. Biraz merdiven de yapmam lazım. Evet evet. Oluyor oluyor. Şöyle gelelim şuraya.
Bir dakika ya, bunu böyle yapsak mı? Yok aga. Şunu da şöyle yapalım bari de iki tarafa koyarız. Kötü durmasın diye. Biraz zeki olun zeki. Hı? Bana benzeyin. Bana benzemeyin. Bana benzerseniz zeki değil aptal olursunuz. Evet evet. Oldu şimdi yani. Güzel oldu ya. Şunları da keselim. 64 tane toplasak yeter herhalde ya bir ev için. 2 stick yeter ya. Hı hı. Yani öyle değil, toplam böyle böldüğümüzde 64 tane. Biraz bundan yap bakayım. 2 tane de şundan. 48 ile 44. Evet oluyor oluyor. Bir tane daha ağaç kessek bunlardan. Bir tane diğer ağaçtan kessek. İkisi de 64 oluyor. Evimizde de biraz var. Güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. 5 taneden kaç tane verecek şimdi bu reis? Bakalım. 64'ü geçti her türlü ya. Oha tam 64. Cık, tam 64 değilmiş. O zaman karşıya gidelim şimdi. Tabii ki de suya atlamayacağım. Aa bir tane de burada varmış. Damız gel buraya. Ay ağzına sıçayım. Balık kardeş. Hayır gitme. Neyse ya da git, acıdım. Koyun koyun koyun. Ya tam siyah olsa güzel olur. Siyah koyun gel buraya. Bak şimdi seni çok seviyorum. Ama yapayım ben seni. Evet. Çok caniyim biliyorum. Tavuk gitti ya. Tavuğu da kesecektik sözde. Bu ağaç daha açık olduğu için buna ağırlık vereceğim biraz. Bu daha güzel bir şey. Yani ağaç ev dediğim evim yukarıda olacak. Aga mağara. Buraya girmeliyim. Oba. Olmaz burası. Burası riskli. Buraya giremeyiz. 13 tane yeter mi buna ya? Lan bir 40 tane yapalım ya. Zarar gelmez ya. Çıksana. Çıkmıyor ya. Koyun var ileride. Onu da keseriz. Tüm koyunlar farklı renkte ya. Bir de yatak yapacağım sözde. Yatak yoksa geceler uzar. Ne diyorum oğlum ben? Neredesin koyun? Sen kutsal koyunsun artık. Ağzına sıçayım ben senin de. Bir tane daha şundan keselim.
Bir de şey için yani malzeme yapmak için çubuk falan yapıyoruz ya. Bu lazım oluyor bize yani. Aşağı tavuk yüzüyor. Tavuk neden yüzer? Evet, evin yolunu unuttuk. Bravo bize. 30 tane yaptıysak kaç tane çıkar? Deneyelim bakalım. 2 stick çıktı. Daha fazla çıktı. 64, 64, 36. Evet, güzel. Biraz daha keselim bundan ya. Sorun olmaz herhalde. Ağzınıza sıçayım ya. Bu ne? 2-3 tane koyun çıksa öleceğiz sanki. Evet evet, güzel güzel. Şimdi evimize gidelim. Oradan malzemeleri alalım. Defolup gidelim. Burası güzel bir alan değil çünkü. Oğlum ev yok. Şu ileride mi? Evin yerini unuttum. Doğru mu gidiyorum işte bir fikrim yok ki. Büyük ihtimalle buradaydı ya. Yok, daha da ilerideydi, burada değil. Çık sudan. Bakın nasıl da biliyorum ama. Hadi gir bakayım içeri. Lan girsene, Allah'ın cezası. Saçma şeyler almaya gerek yok. Taşı al. 17 tane kaldı. Şunu al. Kömürü al. Ok lazım olur. Bunu da al. Kapı lazım olur. Kapı lazım olur lan. Kapı. Sonuçta bu kapı. Başka bir şey almama gerek yok burada. Seni alacağım. İki tane fırınımız varmış. Bunları da alalım. Ay, kazmayla gidiyor değil mi bunlar? Bak sesi duyuyorsunuz. Büyük ihtimalle mağara var aşağıda. Bu mağarayı granit çıktı. Burada mağara varsa bulmamız gerekiyor yani biz. Mağarayı bırakıp gidemeyiz. Ses geliyordu, mağara var gibi. Mağara yok galiba. Sandığı alalım lan. Ay. Bırak bunu. Bunu da bırak. Ya sizin ağzınıza sıçayım ya. Neyse, meşaleleri al, onları denize atarız. Meşaleler çok önemli.
Şu basınç plakalarını da yapabiliriz 2 tane ama üşendiğim için yapmayacağım. Şimdi gidelim. Oğlum oyunda saat kaç yazıyor mu acaba? Buradan saati ayarlasak mı? Pardon ya. Saat gün doğumu şu an. Gün doğumu iyi ya. Lan geç geç, Allah'ın cezası. Nasıl bir yerdeyim ben ya? Bir şeyler geçiyor. Korkuyorum ama. Oğlum. Başlayacağım böyle oyuna ha. Bak burada mağara gördüm de geldim. Biraz demir bulmak istiyorum. Bu etin yerine koy bakayım. Kömür var. Abi çok güzel yer. Bir şey söyleyeyim mi? Burada yaşanır. Nerede o? Yukarıda büyük ihtimalle. Bu karşıdan çıkar şimdi, şuradaki demirleri alalım. Oğlum kazmanın bir canı kalmış, kırılmıyor. Oha. Kırıldı sonunda be. Aga çok verimli bir yere geldik, bir şey söyleyeyim mi? İyi ki o mağarayı gördük. Neyse hiç olmazsa bir tane demir kazma yapabiliyoruz. 9 tane demir kazma, demir kılıç falan yapabiliriz. Set önemli değil bence. Kendimizi... Ananın. Oha. Sevdim ben bunu. Aslında biraz buraya yakın bir yerde ev yapabilirim. Bu mağaraya gelip kaynak kasmak için. Evet evet, devam edelim. Kömür kardeş düşer misin? De, tabii ben cimri olduğum için bunu yapmazsam olmaz. Evet. Seni de alalım, gel reisim. Burası tehlikeli olmaya başladı. Etraf karardı çünkü.
Oğlum gidiyorduk ha. Bir gidip bakalım şuradan. Nasıl bir yermiş şurası. Burada da mağara varmış. Demir var mı? Demir olmaz mı arkadaşlar yani? Ay bugün çok bereketli. Bu arada oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Ramazan ayındayız. Evet, kabul etsin Allah oruçlarınızı. Aksatmayın. Tutun orucunuzu. Beni takmayın ya. Ne dedim ben de bilmiyorum. Bak burayı düzenleyip alabiliriz buraya ev ama olmaz. Bak yan mağaradan örümcek, ay, iskelet sesleri geliyor. Konuşamadım. Şuraya olur mu acaba evimiz? Güzel açık bir yer lazım aslında ama. Şu ağaçları kırınca yaprakları gidiyor. Yapılabilir ama olma, ağzına sıçayım ya. Oğlum her köşeden şey çıkıyor. Başlangıç haritası da almadık yani. Yerimizi bilmiyoruz. Abi kurt var. Kemiğim olsa alırdım bir tanesini. Şu aslında mağara tepelerine de ev yapabilirim. Karnım acıktı farkındayım ama yemeyeceğim şimdi. Etimiz sınırlı. Böyle çok acıktığımızda kullanacağım. Bu ne ya? Aa evet, burası iş görür. Şu dağın tepesine ev işe yaramadı. Et yemek zorundayım canımın dolması için. Oğlum çok güzel can doldurdu. Çiğ yiyeceğim. Neyse hadi gidelim. Canım doldu. İşte bu. İşte bu, bunu istiyorum. Yünün işime yarayacak. Başka var mı senden? Arkadaşların nerede? Hı? Neyse. Hadi hadi gidelim. Hadi gidelim. Arkadaşları burada. Galiba yatağımız siyah olacak. İki tane siyah bulduk. Kurt mu lan o? Kurt. Kurt.
Hayırdır oğlum size? Benim olduğum yerde geziyorlar ya. Sinirlendim. Aa, açıklık alan. Güzel bir dağ bulduk. Bir de ileride açıklık alan var. Aşağı mı yapsam buraya mı? Ama maden kasmak için buraya gelmek zorunda kalırım o aşağı gidersem. Aşağıda çok tehlikeli hayvan var. Ama koyun da var. Burada koyun yok. Tehlikeli hayvan sayısı biraz az. Kaynağımız da var burada. Ama domuz haramdır. Domuz yemeyeceğiz. Domuzu yemeyeceğiz. Koklayacağız sadece yani. Biz haram şeyleri yapmıyoruz. Şurada bir mağara yedik. Aa, ağzına sıçtımın creeper'ı. Aa, patlama. Aa, yetişemedim. Aferin lan, iyi ki patladın. Hadi gidelim. Nasıl bir fantezimiz var ya. Oğlum bu ne ya? Ha, <laughs> yapımcı nasıl yaptı bunu? Ağzına sıçayım. Oraya atladım, aşağı düştüm. Evet, evimizi yapacağımız güzel yeri bulduk. Biraz kum da kasacağım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.